Olay 1 Aralık 2024 tarihinde Akyazı ilçesi Taşburun mahallesinde meydana geldi. 3 çocuk babası Nizam Acar evinin önüne getirdiği fındık dallarını kesmeye başladı. Acar bir anlık dikkatsizlik neticesinde sağ elini kullandığı şerit testereye kaptırdı. Acar'ın sağ eli bilek kısmından koptu. Talihsiz adamın çığlığı üzerine durumu fark eden çevredekiler Acar'ı hastaneye yetiştirdi. Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen Acar ameliyata alındı. El cerrahisi uzmanı Kutay Yılmaz ve ekibi tarafından acil ameliyata alınan Nizam Acar'ın kopan eli, zamana karşı yarışan doktorların 5 saatlik müdahalesiyle yerine dikildi. Başarılı operasyon neticesinde uzuv kaybı riskinden kurtarılarak sağlığına kavuşan Acar, yaklaşık bir aylık tedavisinin ardından taburcu edildi. Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde el cerrahisi uzmanı olan Kutay Yılmaz, hastamızın yaklaşık 6 ay veya 1 seneye kadar elini tekrar tam anlamıyla aktif şekilde kullanabileceğini düşünüyorum dedi. Başarılı operasyonun ardından eline kavuşmanın mutluluğunu yaşayan Acar, doktoruma tekrar teşekkür ediyorum. Doktorumu köye de bekliyorum. Bu elimle ona mangal yapacağım dedi.
İnanır mısın, böyle elimi ilk gördüğüm zaman tamam dedim ben. Cam sektöründen geldim. Çok becerikli bir sanatçıyım yani. Her türlü şeyi yapabiliyorum camdan. 60 yıl çalıştım. Hep sağ elle yapıyoruz ya, bu elimi böyle görünce tamam dedim, benim artık sonum geldi. Hatta şurada yattıktan sonra, ayıldıktan sonra 2 gün hep o odunlarla uğraştım rüyamda. Yani çok etkiledi beni. İnanır mısın ki doktor şu parmağını bir oynatalım dedi, bir oynattı, oynayınca dünyalar benim oldu. Yani aşırı derecede sevindim. Yani elsiz kalmadım ya. Düğmeni ilikleyemezsin o olmadıktan sonra. İşte Allah'ıma şükür, buna şükür. Doktoruma tekrar teşekkür ediyorum. Doktorumu da aynen köye bekliyorum. Bir elimle ona mangal yapacağım.
Buradaki herkese teşekkür ederim. Başhekimine, doktorlarına, hemşirelerine, temizlik personeline hepsinden memnun kaldık. Allah'ımıza çok şükür bugünü gördük.